Merhaba arkadaşlar, Servet Levent Gündüz ben. Yine SLG Ahşap Tasarım Galerisi çekim alanındayız. Çekim alanımızda bir adet ahşap şamdanımız var. Hem de kumandalı. Usta ne yapmış? Buna RGB LED aydınlatma teknolojisi kullanmış. Şu an yeşil yanıyor, ekranda mavi gözüküyor. Mor yanıyor ekranda. Ha evet. <clears throat> Yani RGB olması vesilesiyle istediğimiz kumandadan seçeceğimiz herhangi bir rengi, 16 milyon renk mi diyorlar. İşte istediğimiz renkte şamdana çalıştırdığımız, koyduğumuz ortama istediğimiz renkte yanmasını sağlayabiliyoruz. Hayatımızın her anında, her döneminde, her vesileyle kullanmamız gerektiğini diye düşünüyorum. Geçen videoda ne diyordum? Söz, nişan, evlilik. Ondan sonra dakika bitti, söz yarıda kaldı. Ha evlendik, aradan bir sene geçti dedik. Evlilik yıl dönümü geldi geliyor ki her ne kadar biz erkekler umursamasak da evlilik yıl dönümü kutlamaları kadınlar için evliliğin mihenk taşıdır. Ne bileyim, o gün o kutlama evliliği ayakta tutan direklerden birisidir diye düşünüyorum herhalde. Hemen ne yapacak erkekler? Üzülmeyecek. Hemen gelecekler SLG'ye. Led aydınlatma, ortama şöyle duygusal ısık ambiyansı katan, ortamın romantikliğini artıran ahşap şamdanlardan bir tane edinecekler ve o akşamki romantik yemeklerine daha fazla duygusal bir yoğunluk katacaklar. Yani biraz kendimize bakmalıyız, ilgilenmeliyiz. Midemizle değil, kalbimizle de ilgilenmeliyiz diye düşünüyorum. Yani aslında her ortam romantik, her ortam duygusal olmalı. Yani aklımızı her an çalıştırıyoruz, her an şuurumuz yerinde, bir fikir, bir bilinç sahibiyiz ya. İşte kalbimiz de her an aktif olmalı, her an duygusallığımız <laughs> yerinde olmalı diye düşünüyorum. Bunu döndürdük, döndürmedik. Niye döndürmedik? Lapazanlığa daldık, unuttuk. Bunun boyu ne kadar? Aşağı yukarı 70 santim civarında falan. Teşekkür ederim her birinize. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.